Hadi. Ay. Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Çok tatlıysa abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumda herkesin şeyini bekliyorum. Hiç yerinde durmuyor zaten bu. Bir dakika. Sen niye bir yaramazlık yapıyorsun lan? Niye? Bak bir de telefonu alıyor. Sen niye yaramazlık yapıyorsun? Bak dur arkadaşlar, bir dakika. Gel. Bak onu pompalıyor yemin ediyorum bak. Bak. Çıkarmaya çalışıyor, çıkartamıyor. Ama cidden çıkarmak da zor. Arkadaşlar bir dakika. La bari bay bay yap. <laughs> Neyse arkadaşlar, abone olup da like atmayı unutmayın tatlıysa arkadaşlar. Çok tatlı ya cidden. Yani arkadaşlar bu arada yine tatlıysa, yine söylüyorum arkadaşlar, tatlıysa abone olup yorum yapın. Yorumlarda herkese bakacağım zaten. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bay bay.